Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Voki programından bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, Voki programı bir avatar oluşturma programıdır. Bu program sayesinde siz de kendinize böyle avatarlar oluşturabilirsiniz. Şimdi öncelikle Google Chrome'a şu şekilde Voki diye yazıyoruz. Ve burada yine gördüğünüz gibi bir sürü sonuç çıkıyor. Bu çıkan sonuçlardan şurada ilk çıkana tıklıyorsunuz. Ve karşınıza şu şekilde bir sayfa çıkması gerekiyor. Kendi avatarınızı oluşturmak için şurada Try It diye bir bölüm var. Buna tıklıyorsunuz. Ve sayfanız kendi böyle oluşturuyor. Yani yükleniyor sayfanız. Ve karşınıza şu şekilde bir ekran çıkması gerekiyor. Artık bu sizin ortadaki bölümde nasıl bir karakter çıkar onu bilmiyorum. Şimdi avatarınızı oluşturmak için öncelikle şurada karakter diye bir bölüm var. Buradan avatarınızın karakterini, yani nasıl bir şey olsun bunu seçmeniz gerekiyor. İlla bir insan figürü olmak zorunda değil. Bir eşya da olabilir. Şu şekilde emoji de olabilir. Şöyle yüzler falan var. Kitap var mesela. Buradan karakterinizi seçebilirsiniz. Ben şimdi bir tane insan figürü seçeceğim şuradan. Şöyle seçtik mesela. Karakterimizi seçtik. Şimdi bu karakterimiz için şurada aksesuarlar diye bir bölüm var. Buna geldiğimiz zaman burada tişört, saç, şapka, gözlük, bıyık, dudak vesaire burada bir sürü bölüm var. Şimdi mesela şu tişört bölümüne geldik. Şöyle tıkladığımızda böyle istediğinize tıklayabilirsiniz siz. Şöyle kıyafetler çıkıyor. Bunu böyle karakterinize uygulayabilirsiniz. Mesela ben bunu seçtim. Şöyle saç bölümüne geldiğimizde karakterimizin saç modelini seçiyoruz. Şöyle olsun mesela saçı da. Saç modelini de seçtik. Yine burada şapka, gözlük, bıyık falan var. Bunları şimdi ben vakit kaybı olmasın diye göstermeyeceğim. Siz bakabilirsiniz. Şöyle şimdi şuradaki bölüme tıkladığımızda buradaki arka planı değiştireceğiz. Mesela şuna tıkladık. Bu görselle alakalı zaten bir sürü arka plan çıkıyor. Şunu seçelim mesela. Zaten kendisi otomatik olarak buraya geliyor. Sonra şurada yine böyle bir bölüm var. Renk diye bir bölüm var. Burada karakterimizin dudak rengini, göz rengini, ten rengini ve saç rengini değiştiriyoruz arkadaşlar. Mesela dudak rengini şöyle açık bir pembe yapalım. Şöyle göz rengini kahverengi olsun. Ten rengini yine şöyle siz şu şekilde değiştirebilirsiniz. Yine şuradan da değiştirebilirsiniz. Şöyle yaptık. Saç renginin de mesela şöyle nasıl yapalım? Şöyle bordo olsun mesela. Buraya da hallettik. Şimdi şurada ses diye bir bölüm var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Şimdi burada karakterimize bir şeyler söyleyeceğiz. Karakterimize ses kaydedeceğiz aslında. Bunun için iki tane yöntem var. Bir tanesi şöyle yazarak, bir tanesi de normal kendi sesinizi kaydedebilirsiniz. Şimdi şurada mesaj girin diye bir bölüm var gördüğünüz gibi. Buraya karakterinizin ne söylemesini istiyorsunuz? Bunu yazmanız gerek. Şuraya ben mesela karakterimin merhaba demesini istiyorum. Şurada yine dili çevirebilirsiniz. Yani değiştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bazı isimler var arkadaşlar. Bunlar aslında ses tonu. Yani karakterimiz bu. Artık buraya ne yazarsanız bu yazdığınız cümleleri hangi ses tonuyla söylesin onu seçmeniz gerekiyor. Mesela ben böyle Zeynep'i seçeyim. Gördüğünüz gibi böyle zaten kendi konuşuyor. Bunu deneyerek yapabilirsiniz. Ve şuradaki şey 600 karakter sınırlı. En fazla 600 karakterlik bir şey girebilirsiniz. Birinci yöntemimiz böyle. İkinci yöntemimiz ise arkadaşlar şurada gördüğünüz
Şöyle sesinizi kaydedin diye bir bölüm var arkadaşlar. Şurada kırmızı bir tane buton var. Buna tıkladığınızda kendiniz konuşup karakterinize ses kaydedebilirsiniz. Mesela şöyle deneyeyim ben bir tane. Merhaba, benim adım Serra. Şöyle denedik. Sesimiz zaten yükleniyor burada. Şöyle yükleniyor sesimiz. Merhaba, benim adım Serra. Gördüğünüz gibi zaten karakterimiz bu şekilde konuşuyor arkadaşlar.
Bu da bu şekilde. Şimdi bu yaptığımız avatarımızı nasıl kaydedeceğiz? Şöyle kaydedeceğiz arkadaşlar. Şurada kaydetmek diye bir buton var gördüğünüz gibi. Buna basmanız gerekiyor ama ben öncelikle şunu da göstereceğim.
Şimdi mesela şu karakterler bölümünde bir sürü karakter var demiştik bildiğiniz gibi. Şöyle yine hayvanlar falan var. Şöyle mesela insan figürlerinin olduğu bir yere girelim. Şöyle yine buradan da seçebilirsiniz karakterlerinizi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı karakterlerin köşelerinde yıldız simgeleri var. Bunlar demek oluyor ki bu karakterler ücretli. Yani bu karakterlerin ücretini ödeyip satın alıp burada avatarlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yaptığımız avatarı kaydetmeye gelelim. Şurada kaydetmek butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Burada karakter ismi diye bir bölüm var. Buraya avatarınızın yani karakterinizin ismi ne olsun bunu giriyorsunuz. Ben şöyle kendi ismimi gireyim mesela. Sonra kaydetmek diyoruz. Zaten kendisi burada yüklüyor. Ve size şöyle bir sayfaya yönlendirmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şurada yine gördüğünüz gibi 7 tane bölüm var arkadaşlar. Şu yine köşelerinde yeşil yıldız simgeleri var. Bunlar yalnızca ücretli abonelikler için geçerli. Yani bu Voki programına ücretli abone olursanız bunları yine kullanabilirsiniz. İsterseniz yaptığınız avatarı şöyle Facebook'unuzdan, Twitter'ınızdan falan paylaşabilirsiniz. Ya da yaptığınız avatarı yine şöyle yeni oluşturmak deyip yeni bir tane avatar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu kaydetmeyeceğim. Videom bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.